İyi günler değerli Günebakış izleyicileri. Bir konuğumuz var. Bugün Araklı Katı Atık Tesisinde bir tepki gösterdiniz. Bir tepkiniz var. Aynı zamanda orada yaşıyorsunuz. Önce sizi tanıyalım. Şu anda
Ben Ömer Öztürk, Araklı 1967 doğumluyum. Ama Arak'ta büyümedik biz. Üç tane çocuğum var, iki tane torunum var.
Allah bağışlasın.
Cümlemizin çocuklarını, torunlarını bağışlasın. Arak'ta büyümedik. Şimdi Araklı'ya döndük. Arak'ta güzel bir şey.
Araklı şu anda herhalde meclis üyesisiniz. Yeniden Refah Partisi, öyle mi? Doğru mu?
Yeniden Refah Partisi birinci sıra kontenjan adayıyım. Bu yola çıktık, devam ediyoruz.
Evet. Nasıl, sahada nasıl karşılaşıyorsunuz? İsterseniz biraz siyasi olarak şey yapalım.
Sahada biz bugüne kadar gezdiğimiz bütün köy mezra olsun, kahvehaneler olsun, kafeler olsun, her nereye gittiysek gerçekten çok büyük bir teveccüh var. Yani bir kopmalar var, insanlar bir arayış içerisinde ve bir yerde birleşmek istiyorlar. Bunu da kendi partimize olan büyük bir ilgi, büyük bir üyelik dalgalanması var. İnşallah bundan sonra biz bu partiyi birinci sıra parti yapmayı ama olamazsak Türkiye geneli ikinci parti diye düşünüyorum.
Evet. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Tekrar katı atığa gelelim. Sizin orada eviniz var.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Doğru. Ne yaşıyorsunuz orada bu çöple, kokuyla ilgili?
Ben pazarlama işi yaptığım için Türkiye'nin 28 iline bakıyordum ve bütün bölgelerde olan bölge müdürü arkadaşlarımız hafta sonları Karadeniz'i çok sevdikleri için genelde evime davet ederdim. Çay, kahve, mangal yapardık. Ama son 5 yıldır gelen arkadaşlarım diyor ki ya lütfen diyor artık bizi diyor buraya çağırma diyor ya. Biz çok yani çöp görmektense, çöp kokusu almaktansa
Ama nasıl çağırıyorsunuz? O kokunun altında insanlar yani hakikaten zor.
çağırıyorum ama artık gelmiyorlar ki. Yani 5 yıl önce gelen arkadaşım bugün gelmiyor.
Gelmiyorlar.
İstemiyor. Çünkü gerçekten ben boş zamanlarımda tarla, bağ, bahçe yapıyorum. Sabahlar kalkıyorum. Sporun içinden gelen birisiyim. 14 futbol hakemliği yaptım. Spor kulübüm var. Boks spor kulübüm var. Sabahları yürüyüş yapıyordum. Artık yapamıyorum. Sabahları kalkıyordum, bağ bahçeme gidiyordum. Kokudan gidemiyoruz.
Nasıl yaşıyorsunuz orada?
Vallahi kaçıyoruz. Ondan dolayı kaçıyoruz.
Yani sizi yerinizden, yurdunuzdan ettiler.
Yani evimden barkımdan ettiler bizi. Yerimizden yurdumuzdan ettiler. Artı çok güzel bir yeşil ortam vardı. Bu çöp tesisinden dolayı biliyorsunuz martılar sürekli buraya geliyorlar. Ve grup halde geliyorlar. Gerçekten arazide tuttuğumuz her fındık ağacında, her sebzede martı pisliğiyle karşılaşıyoruz. Mahvettiler bizi. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Bugün sizi çağırsam bir sefer gelirsiniz.
Geçmiş olsun.
İkinci sefer gelmezsiniz.
Yani evet, orada durmak zor tabii.
Yani çok zor, çok çok.
Yani o konuda durmak zor. Evet.
Çocuklarımız istemiyor artık yani.
Yani inşallah bir çare bulunur.
Vallahi inşallah bulunur. Allah izin ederse bunu yaparlarsalar ki bunu yapmaya kalktılar zaman zaten ben sabah konuşmamda da şey yaptım.
Projesi o kadar güzeldi ki insanlar gelip orada piknik yapabilecek. İnsanlar gelip orada eşiyle, dostuyla, torunuyla.
Şimdi gülüyoruz o laflara tabii.
Ama şimdi diyoruz ki ya demek ki bir şey yapılana kadarmış, yapıldıktan sonra tamamlanmıyor. Ama yakasını bırakmayacağız. Biz bu işin peşine, üstesine, üstesine, üstesine gideceğiz.
Evet. Değerli izleyiciler, Araklı katı atık tesislerinin Araklı bölgesine, hatta Arsin bölgesine verdiği zarar hakikaten kabul edebilir değil. Yıllardır biz bu konuyu gündeme getiriyoruz, üzerine de gidiyoruz. Şimdi Sayın Ömer Öztürk'le konuştuk aynı konuyu. Bundan sonra da aynı hassasiyeti göstereceğiz ve devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum sizlere.